Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün seradan aldığım iki tane kasım patını gelin birlikte dikelim. İlk önce çiçeğin altındaki plastik saksıyı çıkartıyorum. Ve çiçeğin gövdesinin toprak kısmını biraz elimle videoda gördüğünüz gibi dağıtıyorum. Bu çiçeğin saksının içindeki toprakla tamamen bütün oluşturabilmesi için yaptığım bir işlem. İlk önce bunu çiçeği yani oturtturmadan önce kaşıkla beşer santim olacak şekilde saksımın içindeki toprağı biraz oyuyorum. Ve çiçeğimi güzelce beşer santim oyduğum toprağımın içine güzelce yerleştiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi yerleştirdim ve en son elimle üzerine toprağımı kapatıyorum. İyice bastırıyorum ki toprağım ve çiçek tamamen birbiriyle damarları uyuşsun diye. Sıra geliyor ikinci çiçeğime. Yine ikinci çiçeğim için aynı işlemi uyguluyorum. Yine çiçeğin alt kısmındaki gövdesini elimle oyuyorum ve diğer çiçeğimi de eşelediğim toprağın içine güzelce yerleştiriyorum ve kenarlarını da toprakla kapatıyorum. İyice oturtturuyorum çiçeğimi ki bir daha düşmesin ve diğer toprakla iyice damarları birbirine bağlansın diye. Bu şekilde kasım patlarımın ikisini de derin kabıma dikiyorum. Ve gördüğünüz gibi kalan toprak kısımlarını da üzerlerine örtüyorum ki toprakla birbirlerine tamamen uyumlu olsunlar diye. Ektiğim kasım patlarını elimde fazla toprağım olmadığı için ekstradan kalan kenardaki toprak parçalarını da çiçeğimin köklerine serpiştiriyorum. Son olarak hazırladığım can suyuyla çiçeğimin köklerine birazcık can suyu ilave ediyorum gördüğünüz gibi. Ve son olarak Trendyol'dan aldığım saksı süslerini de çiçeğimin içine yerleştiriyorum. Bir tanesi bu benim rüzgar gülüm. Diğeri salyangozum ve yerde bulunan bir tane korkuluğum. Çiçek kalbi gördüğünüz üzere kalp de yerde, arı. Bunların hepsini saplıyorum. Ben daha çok hoşuma gidiyor böyle saksının içerisinde süsler. Bu şekilde süslememi yaptıktan sonra
Kasım patımız hazır. Kendime güzel bir kahve yapmaya karar veriyorum.